Evet. Cennet gibi bir yer olan babamın çiftliğinden çekim yapmaya devam ediyorum. Ya Allah bismillah. Evet. Bugün Mayıs'ın 26'sı. 26 Mayıs. Evet, evet. 2021. Evet. Evet, ıhlamurun altında dinleniyorum. Ihlamur henüz olmamış. Olmak üzere. Ihlamurun altındayım yani. Çatıdayım. Evet. Biraz çekim yapayım bari. Ya Allah. Bismillah. Evet. Ihlamurlar. Vay mübarek ağaçlar vay. Evet, evet. Gerik ağaçları. Serdali ağaçları. Evet. Vay be. Ama kayısının biri kurumuş. Geçen sene acayip meyve verdiydi. Göz mü derdi bilmiyorum. Kayısı kurumuş yazık ya. Evet, evet. Göl kenarı. Küçük göl. Düden Gölü diyorlar. Tuz Gölü'ne yakın. Çamları boyatmış. Mübarekler. Dut ağaçları. Envai çeşit böcekler, sinekler, kuşlar. İbibik kuşu bile var. İbibik kuşu. Hütüt, hütüt, hütüt diyor. Al sana bir kuş. Hütüt, hütüt, hütüt diyor. Çok hoşuma gidiyor onun sesi. Her sabah ve akşam onu dinliyorum. Müzik gibi mübarek. Çok hoşuma gidiyor. Zaten bütün kuşlar sanki kardeşim müzik eğitimi almış gibi maşallah. Her türlü müziği çalıyorlar. Cenab-ı Allah işte onları öyle yaratmış. Bir sığırcık kuşu bile sanki müzik eğitimi almış mübarek. Öyle güzel sesler çıkarıyor ki kaç çeşit ses çıkıyor. Kuşların çoğu öyle, hepsi öyle belki. Cenab-ı Allah öyle yaratmış kuşları yani. Bir ağaç kakan, ne biçim ağaç kakıyor. Bu da ağaç kakan yok herhalde, var mı bilmiyorum. Hele hüdhüd kuşu mübarek. Kargalar, ala kargalar. Vay mübarekler, vay. Çok seviyorum kuşları, çok. Gözünü yağını yediğim kuşlar. Şöyle bir çıkıp kalkayım da. Şöyle bir. Evet, bu bizim, evet, evet.
Bütün kuşlar öyle ya mübarekler. Ya Allah bismillah. Çatıdan biraz çekim yapayım. En güzel manzara buradan görünüyor galiba. Aşağısı göl. Evet. Merkep sesi, eşek sesi. Ay mübarek ay. Nereye mübarek? <laughs> Evet. Allah. Evet. Düden Gölü diyorlar buraya Allah. Ayağım hep kiremit. Güneşler yakmış mübarek. Evet. Düden Gölü diyorlar. Soğan kokusu geliyor buradan ya. Vay be. Evet. Zaman nasıl hızlı geçiyor be. Vay be. Evet. Babamın çiftliğine çekmeye devam. Gerçekten cennet gibi bir yer ya. Çok seviyorum buraları. Kuş sesleri, düdük sesleri. Milyon çeşit, envai çeşit kuş sesleri geliyor. Allah. Hele sabahları değil mi? Tabii. Bak bak bak, görüyor musun? Buradayım baba. Vay aslan babam vay. Sen bir tanesin. Benim annem babam bir tanedir. Çok severim. Gönüllerini hoş tutmak lazım ana babanın. Çünkü cennete giden yol oradan geçiyor Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Estağfirullah. Eğer onlar senin yanında yaşlanırsa ikisinde veya biri, biri ve ikisi sakın onlara öf bile deme. Onlara merhamet kadını gel ve şöyle dua et. Rabbim onlar beni küçükken nasıl merhametliyse sen onlara öylece merhamet et de. Evet. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Türkçe mealini okumaya gayret ettim aynen. Eğer onlardan biri veya ikisi yaşlanırsa Bismillahirrahmanirrahim, onlara öf bile deme diyor. Ve şöyle dua et. Ya Rabbim, ya Rabbim onlar beni küçükken nasıl yetiştirip muhafaza ettiyse, merhamet ettiyse sen de onlara öylece koru, muhafaza eyle, merhamet eyle. Allah hepimize nasip etsin ana baba duası almayı inşallah. Amaçla düşmeyeyim. Allah'ım sen hepimize nasip et ya Rabbim ana baba duası almayı. Amin amin. Bütün sevdiklerimizi iyi geçinmeyi nasip et. Bütün küslerle, eşimizle, akrabamızla barışmayı, iyi geçinmeyi nasip et ya Rabbim. Bütün. Evet. En başta havası olmayı nasip et. Bütün en başta eşimizle iyi geçinmeyi, barışmayı nasip et. Bütün küslere barışmayı nasip et.
Amin amin amin. Geçimli olmayı nasip et hepimize. Amin amin. Hadi 6 dakika olmuş bile maşallah. Evet. Ya Rabbim sen dualarımızı makbul eyle ya Rabbim. Ihlamurların altında. Ihlamur ağaçlarının altında, evet. Ey kudretine kurban olduğum. Evet, evet, evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ana baba duası almayı nasip et ya Rabbim cümlemize, hepimize. İyi geçinmeyi nasip et. Herkesine, en fazla eşimizle, çocuklarına, akrabalarımızla iyi olmayı, iyi geçinmeyi nasip et. Bütün insanların hatta herkese faydalı olmayı nasip et. Razı olacağın güzel işler yapmayı nasip et. Amin, amin, amin. Evet, babamın çiftliğinden dualar etmeyi ediyorum acizane. Öğlen sıcağı, ıhlamur altındayım. Allah'ım kabul etsin. Amin, amin. Envai çeşit çınar bile var bak. Çınar. Akasyalar, çınarlar, cevizler, çam ağaçları, ıhlamur ağaçları, badem ağaçları, elma, armut ağaçları, dut, iğde ağaçları. Hepsini ekmiş. Hatta fındık ağacı bile var maşallah. Babam ekmiş. Bir arıcılık yapacağım da işte bir elim değmedi. Arıcılık, hayvancılık, malcılık yapmaya nasip et ya Rabbim. Abi. Yapmayı çok istiyorum. Çok düşünüyorum. Elektrik olmadığı için uzun süre kalamıyoruz. Ekmekler kokuyu bayatlıyor. Bir uzmandan yardım almak lazım. Bu çiftlik sahipleri bunlar nasıl yap? Elektrik sorunu nasıl çözdüler? En yakın köy 2-3 kilometre, 2 kilometre, 2-3 kilometre. Güneş enerjisi çözmek istiyorum inşallah. Güneş enerjisiyle. İnşallah. Yoksa bura var ya, her şey olur burada Allah'ın izniyle. İnşallah ya nasip. İnşallah. Çok istiyorum. Çok, çok hevesliyim. Çok Allah'ım nasip. Arıcılık, en başta arıcılık. Acayip hevesliyim ya. Hevesliyim de bir türlü emekli de olduk. 4-5 sene oldu emekli. Bir türlü babam da yanımda. Bir türlü hayvancılığa başlayamadık arkadaş. Bazı engeller çıkıyor, aşamıyoruz. Elektrik gibi. Ah bir çözebilsek. Kulu'ya 5 kilometre. Konya Kulu'ya 5 kilometre. Gölün kıyısı, tepenin başı. Bak. Tuzlar belli oluyor oradan. İrfanlı Barajı'na 40-50 kilometre bir şey kaldı kestirmeden. Evet. Ah bir yapabilsem, ah bir başlayabilsem. Acayip hevesliyim ama gel gör ki elektrik sorunu çözemedik. Ufak tefek sorunlara takılıp kaldık. Allah'ım çözmeyi nasip et ya Rabbim.
Acayip hevesliyim ya. Herkese faydalı olması için yapacağım bu işi yani. Nefsim için değil de hem tedavi amaçlı hem de insanlara faydalı olmak için yapmayı nasip etsin. Ticaret gibi bir şey yani. Hem insanlara hem bize. Kiminin parası, kiminin duası. Ben ticaret o yüzden çok sevdim. Çok ticaretle uğraştım. Evet, parası, evet. Çok, bir de bu da ticaret gibi yani. Arıcılık, her türlü hayvancılık vesaire vesaire. Kendimizden ziyade insanlara faydalı olmak için yapmayı nasip eder. Kendimizden ziyade. Bütün insanlara, bütün Müslüman kardeşlerimize, bütün müminlere, bütün akrabalarımıza, eşimize, dostumuza, babamıza faydalı olmak için yapmayı nasip edelim. Bazı güzel şeyler yapmayı nasip et ya Rabbim. Amin, amin. Çok güzel. Amin, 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 amin. Ya Allah, evet, 9 dakika oldu baş. 10 dakikaya doğru emin adımlarla gidiyor. Evet. Evet, evet, işte böyle. Ya Allah, bismillah. Evet, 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 evet. Her türlü burada hayvan beslenir. Her türlü ağacımız var. İnşallah nasip olursa çok acayip hevesliyim ya. İnşallah bu hevesim geçmez. Hem başta arıcılıktan başlarım burada inşallah. Ya Allah, bismillah, inşallah. 1103, evet. Ya Allah, bismillah. Haydi bakalım. Herkese faydalı olmak için yapmayı nasip et ya Rabbim. Amin amin. Herkese faydalı olmak için yapmayı nasip et. Amin amin. Ya Allah, bismillah. Haydi bakalım.